Arkadaşlar, Moldova Matematik Olimpiyatlarının iki bin yedi yılından güzel bir soruyla karşınıza geldim. Şimdi sorunun zorluk seviyesi tam olarak benim aradığım tarzda. Yani yapılamayacak kadar zor değil ama bir yandan da düşünce gerektiriyor ve yaptığınız zaman da sizi mutlu edecek tarzda bir soru. O yüzden öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi soru diyor ki n bir doğal sayıdır. O halde bu ifadenin alabileceği rasyonel sayı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle bazı gözlemler yapalım. Bize n'in doğal sayı olduğu söyleniyor. Yani n'in alabileceği değerler nelerdir arkadaşlar? İşte sıfır, bir, iki ve böyle pozitif tam sayılar sonsuza kadar gidiyorlar. Şimdi burada da bir hatırlatma yapalım. Siz eğer matematiğe İngilizce kaynaklardan çalışacaksanız çoğu zaman sıfırın doğal sayı olarak kabul edilmediğini göreceksiniz. Ama tabii ki bizim Milli Eğitim Bakanlığı sıfırı doğal sayı olarak kabul ediyor. Yani aman aman önemli bir konu değil arkadaşlar. O zaman buraya şunu yazalım. M E B'e göre sıfır bir doğal sayıdır. Ama sıfırı bazı kaynaklarda doğal sayı olarak görmeyebilirsiniz. M E B'e göre sıfır doğal sayıdır diyelim. Peki bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen şunu diyorum. Peki ben eğer n'e sıfır verirsem bu ifade nasıl bir değer alacak? Geldim n'e sıfır verdim, yukarısı eksi iki oldu. N'e sıfır verdim, aşağısı bir oldu ve kök eksi iki oldu. Tabii ki arkadaşlar karekökün içine negatif bir reel sayı yazılamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla ben zaten n'in sıfır değerini alamayacağını biliyorum. O zaman n en az zaten bir değerini alabilir. Ve arkadaşlar n bir değerini aldığında bile yukarısı yedi, aşağısı iki oluyor. Ve n büyüdükçe hem yukarısı hem de aşağısı pozitif tam sayı olmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla şunu kesinlikle biliyorum. Hem dokuz n eksi iki hem de n artı bir pozitif tam sayılardır. O zaman şunu diyeceğim şimdi. İkinci olarak bunun ben bir rasyonel sayı eşit olmasını istiyorum. Ve rasyonel sayı dediğim şey de aslında tam sayıların birbirlerine bölümlerinden ibaret. Burada ben paydanın sıfır olamayacağını biliyorum. Yani diyorum ki a bölü b şeklinde olacak. Burada a ve b'ler tam sayılar ve aynı zamanda b'nin de sıfır değerini alamayacağını biliyorum. Şimdi ben kafama göre burada a ile b'ye aralarında asal sayılar diyebilirim arkadaşlar. Çünkü zaten a bölü b neye eşit olursa olsun ben onları E B O P'larına bölerekten en sade hallerine getirebilirim. O zaman şunu diyeceğim hemen bakın. Burada karekök içinde dokuz n eksi iki bölü n artı bir dediğim şey aslında a bölü b'ye eşit. Burada a ile b pozitif tam sayılar diyeceğim. Çünkü zaten kareköklü bir sayı dışarıya ancak pozitif bir reel sayı olarak ya da arkadaşlar sıfır olarak çıkabilirdi. Ama ben bunu sıfır olarak çıkamayacağını biliyorum. Çünkü bunun sıfır olması için payın sıfır olması gerekli. Yani n'in de iki bölü dokuz olması gerekliydi. Ama n'in de iki bölü dokuz olamayacağını bildiğim için aslında ben bunun direkt pozitif olarak dışarı çıkacağını biliyorum. O yüzden burada a ve b'ye pozitif tam sayılar dedim. Ve aynı zamanda a ile b aralarında asal dedim. Ya da burada a ile b'nin hatta şöyle yazalım daha şık dursun. E B O B A B bir diyelim. Zaten bu da a ile b'nin aralarında asal olduğu anlamına geliyor. Peki o zaman hemen şunu diyebilir miyim? Burada dokuz n eksi iki a kare eşittir ve n artı bir de b kare eşittir. Böylelikle a kare bölü b kare de zaten dışarıya a bölü b olarak çıkacak diyebilirim. Ama peki arkadaşlar bunların ekoku birden farklı bir şeyse, pardon E B O B'u birden farklı bir şeyse o zaman ben bunların E B O B'una da bir k tam sayısı diyebilirim. Diyeceğim ki EBOB dokuz n eksi iki ve n artı bir. Sizin de bir EBOB'unuz olsun ve bu da bir k pozitif tam sayısı olsun. Böylelikle arkadaşlar artık şunu diyebilirim bakın. dokuz n eksi iki. Kardeşim sen k çarpı a kare eşitsin. Burada k bir de olabilirdi. Yani aralarında asal da olabilirlerdi ama ben onu bilmediğim için burada bir k'nın varlığını varsayıyorum arkadaşlar. O zaman diyorum ki n artı bir sen de kardeşim nesin? Şöyle bakalım. Zaten b kare olacaktın. Ee, EBOB'unuz da k'ydı. Dolayısıyla k çarpı b kare olmuş oldun. Güzel. Denklem sistemi elde ettim. Artık çıkacak gibi duruyor. Sonuçta ben burada a'nın, b'nin, k'nin, n'nin hepsinin pozitif tam sayılar olduklarını biliyorum. Ne yapabilirim? Tabii ki aşağıdaki denklemi yukarıdakine benzetmeye çalışabilirim. Sonuçta bunun baş katsayısı bir, bununki de dokuz. O zaman hemen aşağıda iki tarafta dokuzla çarparaktan başlayalım. Bakın böylelikle ne oluyor arkadaşlar? İki tarafta dokuzla çarparsak dokuz n artı dokuz eşittir dokuz çarpı k çarpı b kare. Şimdi yukarıya benzemesi için iki taraftan da on bir çıkartıyorum. Böylelikle dokuz n eksi iki eşittir dokuz çarpı k çarpı b kare eksi on bir olmuş oldu. E güzel. Sen de dokuz n eksi iki eşitsin. Sen de dokuz n eksi iki eşitsin. O zaman artık ikinizi birbirinize eşitleyebilirim. Bakın eşitleyince ne oluyor arkadaşlar? K çarpı a kare e, pardon eşittir dokuz çarpı k çarpı pardon k çarpı b kare eksi on bir yapmış oldu. Şimdi on biri bir yerde, buradaki tam sayıları da bir yerde toplayalım. Böylelikle arkadaşlar eksi on biri bu tarafa attım. K çarpı a kareyi bu tarafa attım. Ve denklem şu hale geldi bakın. on bir eşittir dokuz k b kare eksi k çarpı a kare. E şimdi ben ikinizi k ortak parantezine alabilirim. Aldığım zaman da görüyorum ki k ortak parantezinde dokuz b kare eksi a kare oldu. Şimdi şansımıza on bir bir asal sayı arkadaşlar. Dolayısıyla aslında ayrılabileceği şekillerin sayısı çok kısıtlı. Nasıl olabilir? Burada zaten ben k'nın pozitif tam sayı olduğunu bildiğim için. Hatta şöyle şuraya yazalım. Ha. K'nın pozitif tam sayı olduğunu bildiğim için k'nın ya bir ya da on bir değerlerini alabildiğini biliyorum. O zaman hemen iki duruma bölüp değerlerimi hemen bulacağım. Bakın eğer k bir ise arkadaşlar bu durumda dokuz b kare eksi a kare dediğim şey de on bir olmak zorunda ki çarpıldıkları zaman on bir versinler. E bu arkadaşta zaten iki kare farkı vardı. üç b eksi a ile üç b artı a'nın çarpımıdır değil mi? Bakın üç b'nin karesinden a'nın karesi çıkartılmış. E bu durumda da arkadaşlar üç b artı a'nın daha büyük bir değer olduğunu biliyorum. Çünkü a'nın pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Senin on bir, senin de kesinlikle bir olduğunu biliyorum. Alt alta topladığınız zaman eksi a ile artı a gidecek ve altı b on iki gelecek. Buradan da arkadaşlar b iki gelmiş olacak. Yerine yazdığınız zaman a'nın da beş olduğunu görüyorsunuz. Bakın aslında ilk biz rasyonel sayımızı bulduk. A beş, B de ikiymiş. Dolayısıyla bunun alabileceği değerin ben beş bölü iki olduğunu biliyorum. Artık hangi n değerinde olduğunu da şimdi buluruz. Hemen diğer ihtimale bakalım. Diğer ihtimalde de arkadaşlar K on bir, dokuz b kare eksi a kare bir. E dolayısıyla buraya hemen e, iki kare fark yaparsak üç b eksi a ile üç b artı a'nın çarpımı birdir.
E dolayısıyla arkadaşlar burada üç b eksi a'da üç b artı a'da bir olmak zorundalar. Sonuçta eksi bir olamayacaklar. Yani şu arkadaş zaten bir kere pozitif. Dolayısıyla bunları da alt alta topladığınız zaman altı b iki geliyor. Çünkü hem bu arkadaş bir hem de bu arkadaş bir olacak. E buradan da b bir bölü üç geliyor. Fakat böyle bir çözüm olamayacağını biliyorum. Çünkü b pozitif bir tam sayıydı. Dolayısıyla buranın üzerine şöyle bir çarpı atıyorum arkadaşlar. Yani alabileceği tek değerinde beş bölü iki olduğunu buluyoruz. Peki ben burada b'nin iki a'nın beş olduğunu biliyorum. O zaman n'i de bulabilirim hemen herhangi bir yerde. Hemen yerine yazalım. K bir mesela a'da beşti. Geldim kardeşim, sen bir, sen beşsin. E dolayısıyla bakın dokuz n eksi iki yirmi beş oldu. N de buradan üç olmuş oldu. Yani n üç değerini aldığı zaman arkadaşlar bunun da şöyle kaydıralım biraz beş bölü iki alabileceğini biliyorum. Dolayısıyla alabileceği tek bir rasyonel sayı değeri vardır ve onun da toplamı da beş bölü ikidir. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin ve daha güzel bir çözümünüz varsa lütfen onu da yazmaktan çekinmeyin. Ve buraya kadar izlediyseniz abone olup videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.